Beyler, az kaldı bilgisayara kafa atacağım. Yani cidden yani kanserlikten öleceğim. Az önce video çektim. Video kaydını aldım. Tertemiz böyle iki kere falan katil falan geldi. Hadi onları çok önemsemiyorum ama yani cidden video güzel olmuştu. Yazık oldu. Ses kaydını açmayı unutmuşum bu arada. Yapacak bir şey yok diyoruz. Tekrardan videoya hoş geldiniz diyorum. Birkaç klip koyarım orada katil olduğum bölümlerden ama bir dakika lan, buradan benim görüş mesafesi kısa, sınırsız falan diyor ama benim FPS niye böyle yerlerde? Yoksa PC yavaştan yatıyor mu artık? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Video tertemiz bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft katil kimi oynuyoruz? Mecburen çünkü bilgisayarım... Ne oldu lan? Katil oyundan mı çıktı? Ne yaptı ya? Olabilir, bilmiyorum. Ya da düştü, bilmiyorum da. Ben en son ne diyordum ya? Ya aynen, mecburen Minecraft oynuyoruz. Aslında Minecraft oynamayı seviyorum ama ekip olunca seviyorum. Tek başına oynamak çok da eğlenceli olmuyor. Bu katil kim de eskide kaldı. Yani eskiden çok sarıyordu ilk oynadığımız zamanlar ama şu an artık ne bileyim o kadar da eğlenceli değil diyoruz. Bundan önce dediğim gibi tertemiz <laughs> videolar çıkmıştı ama ses kaydını unuttuk. Neyse, her neyse sıkıntı yok. Biz devam ki diyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, masum olduk. Bu adam katile benziyor ama katil olamaz çünkü dedektifin yayı düştü. Bu arada umarım canınız çekmiyordur. Zaten çok yediğim şey falan gözükmüyor da. Neyse, katil atar mı ya bir sonraki oyun? Bir bakalım. Ben oradan birkaç klip koyarım bu arada. Katil olduğum sahnelerden güzel şeyler yaşamıştık orada da.
Bu adam katil gibime geldi. Umarım buraya gelmez. Gelirse yattık yani. Yatış keye çatı keye. Neyse, güzel bir şeydeyiz şu anda. Şöyle pozisyondayız. Bu adam buralara gelmezse iyidir diyoruz. Şurada bir tane eleman var. Kaldı 5 kişi aramızdan biri katil. Ve bir kişiyi daha mı yatırdı yoksa? Evet. Bak. Troll 26 katil mi? Bak. Kesin RG PvP katil. Troll 26 değil aga. Bence. Kesin o. Atar gider olamaz herhalde ya. Ben değilsem atar gider değil. Bakalım bak, troll ölürse o zaman net RG PvP. Ama troll ölmezse troll. Troll katil olur o zaman. Diyorum ve let's go. Altın toplamadım. Hiçbir işlevim yok şu anda. Masumlara yardım destek açısından. Kaldı 3 kişi. Aha lan. Ben ne dedim? RG PvP demedim mi? Gözüm kaşındı lan, dur.
RGPVP al sana katil çıktı aga. Al katil çıktı. Ya da oyun önerileriniz varsa alabilirim. Dedi ama ağır oyunlar olmasın. Çünkü zaten PC'm o kadar ağır oyunları kaldırmıyor. Kaldırsaydı zaten Valorant atardım kanala. Aktif olarak oynadığım oyunları atardım. Öyle yani. Varsa böyle güzel tertemizinden oyunlar yazın agalar yorumlara, oynarım. Eğer PC kaldırırsa ve güzelse. Öyle dediğim gibi yani oyunu arıyorum şu anda. Oyun kıtlığı var bende. PC kaldırsa bir ton oyunum var bak. Harbi bir ton oyun var. Harbi çekeceğim bir ton oyun var. PC kaldırmıyor bak. Steam'de bir sürü oyunum var. Ama gel gör ki bir tane oyunu kaldırmıyor. Yani kaldırıyor da işte Fall Guys kaldırıyor. Başka işte zombi oyunu vardı. İsmi neydi ya? Onu kaldırıyor işte. Bu katil değil mi? Aynen biliyor biliyor. Gayet basit ve belliydi bu arada da. Bir şey anlatıyoruz. Yarıda kesiyorlar arkadaşlar. Şöyle son oyuna da bir girelim. Öyle dediğim gibi bir sürü oyun var. Hikayeli oyun var işte. 80 GB'lık oyun var. Forza Horizon var. Her şey var. İndirimliyken aldığım bütün oyunlar var ama maalesef PC kaldırmadığından dolayı oynayamıyoruz agalar. O yüzden Minecraft oynuyoruz. Yılların oyunu. 13 yıl oldu galiba. Tahmini olarak 13 yıl olması lazım. Adam Türk var mı diyor. Zaten Türk serverındayız. Türk serverında Türk yoksa neden Türk serverı? Yani mantıken. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu arada. Video izleyenler, bu dakikaya kadar izleyen varsa ve abone değilsen zaten işin bitmiştir kardeşim. Yani abone olmadıysan ayıp ettin. Yani bu dakikaya kadar izliyorsan zaten abone olman lazımdı ya da abone olmuş olman lazımdı yani çoktan. Abonesindir yani. Şimdi ya millet bak. Bak bak bu oyunda bile, Minecraft'ta bile bak Kürt, Suriye adamlar ırkçılık yapıyor. Afgan diyor bak. Bak Afgan diyor bak. Iraklı. Bak, bütün yani adam bütün şeyleri kötülemeye çalışıyor bu arada. Ya yaptığı çok saçma. Bu her oyunda var bu arada. Sadece Minecraft'ta değil, hatta ben Minecraft'ta yoktur diye düşünüyordum ama varmış. Yani bizim insanımız artık toksikliğe doğru gitmeye başladı. Ha, gitmeye başladı değil, direkt toksik anasını satayım yani. Millet artık hani Türk toksiklerinden kurtulmak için yabancı serverlara girmeye çalışıyor. Yabancı serverlar da ağırdan yani toksikliğe gidiyor. Orada da yani hiç yok değil ama yine Türklere göre çok daha az agalar. Yani bilmiyorum bizim bu millet ne olacak, nereye gidecek hiçbir fikrim yok. Valorant oynuyorum, adam direkt sövüyor yani. Yani adam direkt sövmeyle başlıyor oyuna.
Ne zevk alıyorlar bilmiyorum ama ya bu isyan sebebi yani gerçekten her oyunda yani birinci evrede bence bu toksiklik açısından LoL var. Bak LoL oynayan bir insan olarak bunu söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. İkinci olarak başka oyunlar vardır eminim ama sarı pantolonlu mavi kazaklı gördük katili. İkinci olarak toksiklik derecesinden bahsediyorum bu arada. Aa, benim okum varmış lan, katili vururuz birazdan, bir dakika. Her neyse dur. Toksiklik birinci sıra LoL. Ardından bana göre oynadığım oyunlar arasında LoL'den sonra Valorant var toksiklik sıralamasında. Minecraft'ta görmedim. Şu an daha ilk defa bir tane gördüm. Yani küfür eden gördüm ama böyle toksikleyen görmedim. Yani küfür zaten her yerde var. Ama toksikleyen görmemiştim. Şu an toksik gördüm. Üçüncü de belki Minecraft vardır ama ondan daha toksik olan oyuncu kitlesine sahip oyunlar da vardır eminim ki. Her neyse çok uzattık. Şurada katil. Tak. Vuramadık. Bir dakika. İki tane daha altına. Bu beni kovalayacak. Çünkü kimliğini biliyorum katilin. İki tane altın lazım bana. Kaç? 9 kişi kaldı. Şurada bir tane var. Şurada da bir tane var. Bu sefer ıskalamamam lazım. Katil hala bana sıkmaya çalışıyor. Bu arada dışarıda videolar da atmayı düşünüyorum. Telefonla çekip vlog tarzında. Yani onlar da gelebilir. Emin değilim ama gelebilir. Allah kaçırdık. Bu fake atıyor bize ya. Şimdi 10 tane daha altın topla. Gel 10 tane. Aa, vurdular güzel. Neyse arkadaşlar çok bu uzatmanın mevzusu yok. Bir dakika bir su daha için. Bitti. Bardak bitti. Video da bitti. Olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.